Biliyorsunuz ki otuz bir Mart yerel seçimlerine şurada on üç gün kaldı. Tüm hızıyla yerel seçim hazırlıklarımız devam ediyor. Ayın yirmi üçünde Cumartesi günü saat bir buçukta Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener bizim Zafer Meydanı'ndaki seçim büromuzun oradaki standın oraya gelecekler. Tüm halkımız Genel Başkanımızın yanında olmayı, tüm halkımızı Genel Başkanımızın yanında olmayı davet ediyorum. Bizim şölenimizde onlar da bulunmaları bizi son derece memnun eder. Seçimin olduğu gün maalesef ki Ramazan. Sandık başlarında bizim arkadaşlarımız, diğer parti arkadaşları, daha doğrusu tüm Kütahyalı arkadaşlarımız sandık başlarında olacaklar. Ramazan olması sebebiyle diğer partilere şöyle bir teklif götürdük. Dedik ki Ramazan mübarek günü. Orada A, B, C partisinde olan arkadaşlar hepsi bizim arkadaşımız. Ramazan mübarek günü kimsenin günahına girmeyelim. Herkese aynı yemeği verelim. Hiç olmazsa kimse kimsenin yemeğine bakıp özenmesin dedik. Maalesef ilk başta iktidar partisi AK Parti buna karşı çıktı. Onun arkasından sandık başında olan Yeniden Refah Partisi kabul etmedi. C H P biz zaten öyle dağıtacağız zaten dedi. Bizim için çok önemli değil dedi. M H P Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki Selçuk Başkan'la görüştük. Hakikaten iyi olur demişti ama sonraki insanlar diğer partilerde böyle yapınca arkadaş biz de yokuz dediler. Bakın bunda İyi Parti ile alakalı bir şey yok. Biz bunu yaptırdığımız zaman İyi Parti olarak biz bunu teklif ettik. Bu böyle yapıldı diye söyleyecek halimiz de yoktu. Çünkü mübarek günlerdeyiz. Mübarek günler insanların birbirinden yardımlaşmasıdır. Velhasıl seçim günü herkes kendi yemeğini götürüp yani millet birbirinin yemeğine bakarak bize hiç yakışmayan bir hareket yapacağız. Ben buradan ilan ediyorum, Kütahya halkına şikayet ediyorum. Kütahya'nın gelişmesi için tüm projelerimizi devreye sokup Kütahya'daki insanların batının doğusu olmaktansa Ege bölgesinin şirin, gelişmiş bir il olması için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Bunu biz genel başkanımızdan, genel merkezimiz, merkezimizden beraber başaracağız.
Kazanmak zorundayız, başarmak zorundayız. Bu şehir, bu ülke hepimizin. Bunun için kimse aman bana ne deyip kulağın üstüne yatma gibi herhangi bir lüksü yok. Ben buradan Kütahyalı vatandaşlarıma seslenmek istiyorum. Bu yerel seçim. A partisi, B partisi, C partisi. Şimdiye kadar herhangi bir partiye oy vermiş olabilirsiniz. Yerel seçim, yerel kahramanlarla kazanılır. Biz ah ettik. Biz kafayı koyduk. Bu Kütahya'da İyi Parti olarak bizim belediye başkan adayımız Kütahya'yı geliştirecek. Bize bunun için fırsat verin. Bu defa İyi Parti'ye oy verin. Genel seçim değil. Zaten Cumhurbaşkanımızı seçtik. Recep Tayyip Erdoğan şu anda ülkeyi idare ediyor. Yerel seçim. Yıllarca yerel seçimde AK Parti idare etti burayı. Son beş yıldan beri de M H P ama arpa boyu kadar büyüyemedik. İnşallah bu sefer İyi Parti olarak biz belediyeyi alırız, hizmet ederiz. Gelelim bir başka konuya. Şimdi dibimizde Afyon var. Orada C H P'nin belediye başkan adayı Burcu Köksal hanımefendi çıktı, delikanlı gibi şunu dedi. Ben C H P belediye başkan adayı Burcu Köksal, belediyeyi kazandığım an demin haricindeki tüm siyasi partileri kapım açıktır dedi. Siz Kütahya'da böyle bir şey duydunuz mu? C H P adayından. Şimdi diyecekler ki DEM mi var? Var. Bakın. Bakın seçim sonuçlarında DEM var mı yok mu? Açıklayabildiler mi? Ben bekliyorum Eyüp Bey'den. Burası Kütahya. Burası milliyetçi, demokrat ve muhafazakar insanların yaşadığı bir bölge. Eğer ki hizmet etmek istiyorsan Kütahya'ya, bunun sözünü çıkıp vermek zorundasın. Burcu Köksal hanımefendi gibi. Çıkacaksın, diyeceksin ki belediyenin kapıları tüm siyasi partiler açıktır, sadece DEM hariç diyeceksin. Hadi buyur, meydan senin.
Kadını asacaklardı be.
Meydan senin. Buyurun. Biz Kütahya'da siyaset yapıyoruz.